Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomuzda siyah beyaz resimlerde salt pepper noise'u nasıl kaldıracağımızı göstermiştim, anlatmıştım. Bu videoda ise renkli resimlerdeki noise'u nasıl kaldırırız bunu size anlatmaya çalışacağım. Tabii ki mantığımız aynı arkadaşlar. Bu renkli resimlerde de median filter uygulayacağız. Sonuçta noise varsa uygula-, uygulayacağımız filtre median filtredir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Arkadaşlar sağ taraftaki koda bakalım. Burada buradaki koda bakalım. Öncelikle resmimizi değişken içerisine attık. Resmimizi noise uyguladık. Ee, daha önceki videomda göstermiştim. Imnoise fonksiyonuyla noise, noise yani gürültü, resimde bir gürültü oluşturuyoruz. Daha sonra arkadaşlar resmimiz renkli bir resim olduğu için e, red, green, blue değerleri olacak. Yani üç boyutlu bir matris olduğu için üç farklı e, matrisi ayıracağız arkadaşlar bunu ve bunun her bir matrisine, her üç boyut, her boyuta median filtre uygulayacağız. Daha sonra uyguladıktan sonra resmimizi cat fonksiyonuyla tek bir matris haline getireceğiz. Tek bir üç boyutlu matris haline getireceğiz. Ve bu sayede e, sonuca ulaşmış olacağız. Öncelikle sonuca bakalım. Sonra koda tekrar döneceğim arkadaşlar. Sonucumuz şu şekilde. Orijinal resmimiz burada arkadaşlar. Şunu büyütelim, daha net bir şekilde gözüksün. Orijinal resmimiz burada. Noise uyguladığımız resim burada arkadaşlar. Daha sonra median filtre uyguladıktan sonraki sonucumuz burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi neredeyse tamamen e, noise'u ortadan kaldırmış bulunmaktayız. Fakat yine de arada birkaç e, noktalar falan filan var. E, bu kadar olur arkadaşlar. Sonuçta mükemmel bir şey elde et, etmek kolay değil. Median filtre, filtre uyguladığımız zaman böyle bir sonuç elde ediyoruz. Arkadaşlar şuraya bir daha gelmek istiyorum. Resmimiz renkli bir resim olduğu için resmimiz üç boyutlu arkadaşlar. Yani siyah beyaz resim olsaydı iki boyutlu olacaktı. Şurada e, boyutu, evet, size şurada. üç boyutlu resim arkadaşlar. Ve üç boyutun her birinin bir ismi var. E, renkli resim olduğu için. Bunlar red, green ve blue arkadaşlar. E, her bir e, red, e, her bir matrise, yani red'e, green'e, blue'ya hep her birine median filter uygulayacağız. Ki e, her birindeki noise'u kaldıralım. Daha sonra cat fonksiyonuyla bu yapmış olduğumuz filtreleme sonucundaki matrisleri birleştiriyoruz. Tek bir matris haline getiriyoruz. Bu da arkadaşlar sonuçta üç boyutlu bir resim oluyor. Daha sonra resmimizi çizdiriyoruz. Kodumuz bu kadar kısa arkadaşlar. Ee, daha tekrar tekrar etmeye gerek yok sanırım. Videoyu tekrar e, durdurup geri alabilirsiniz. Daha iyi anlamak için. Eğer anlamadığınız bir yer olursa yorum kısmına eklerseniz cevaplamaya çalışırım. Belki yeni bir, bir video çekerim arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Teşekkürler.